Bazı insanlar, gerçekten yaşadıklarına inanmıyor. Çünkü zihinleri onlara çoktan öldüklerini söylüyor. Cotard sendromu, kişinin kendisinin ölü olduğuna, organlarının çürüdüğüne ya da hiç var olmadığına inandığı, oldukça nadir görülen bir psikiyatrik bozukluktur. Bu sendromda en yaygın belirti, ben öldüm ya da organlarım çalışmıyor gibi gerçeklikten tamamen kopmuş düşüncelerdir. Bazen bu kişiler, yemek yemeyi, konuşmayı ya da hareket etmeyi bile reddedebilir. Çünkü zihin, bedeni yok sayar. Cotard sendromu genellikle şiddetli depresyon, psikotik bozukluklar veya travmatik olaylardan sonra ortaya çıkabilir. Beyin, varoluşu reddeden bir savunma mekanizması geliştirir. Çok nadir rastlansa da, tedavi edilmediğinde hayati risk barındırır. Cotard sendromu bir korku hikayesi değil, gerçek bir zihin savaşıdır. Anlamak, yargılamaktan çok daha değerlidir. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, görünmeyen bu acıyı hep birlikte duyuralım. Paylaşırsanız, daha fazla insan farkında olabilir.